Evde dokuz çocuk var. İdris yazlık sinema açmaya karar verir. Fındık tarlasına sinema açacak. Biraz fındık ağacı söker. Tarlanın etrafını çinko ile çevirir. Çinkodan üstü açık bir tuvalet yapar. Ardından sinema makinesini ve jeneratörü alır. Reklamlara başlayıp yeni filmler oynatmaya başlayacaktır. Çekirdek, limonata, şalgam derken iyi kötü sinema devam eder. Günlerden bir gün film oynadığı sırada çinkodan yapılmış tuvaletin önünden geçerken bir ses gelir. Kadın erkek sesi karışıktır. İdris hemen kapıya vurur ve kapıya vurunca kapıdan ses gelir. Kadın erkek sesi vardır. Ve kapı açılır açılmaz hemşerisi Laz uşağı Temel'i ve karısı Fadime'yi görür. İdris, sizi utanmazlar, başka bir yer bulamadınız mı? Temel sessizce İdris'in kulağına, Fadime benim karımdır. Yanlış anlama. İdris, tamam da karınsa eviniz yok mu sizin? Gidip evinizde yapın ne yapacaksınız der. Temel, evimiz var İdris, var olmasına var da bir odada evde dokuz çocuk var.